Ha, ihtiyarlık başa geldiği zaman ha. Ha, Sana zahmet ederim Bak Yokuşa gücüm yok İnişe dizim Uzağı yakını Pek görmez gözüm Sanki bize Tarih oluyor sözün İhtiyarlık başa geldiği zaman Ağrıdan sızıdan Durmaz yakınır Derman arar sağa sola bakınır. Az yerse, çok yerse hemen dokunur. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Yedek parçam oldu inne şurup hap. Hiç fayda vermiyor ne yaparsan yap. iflas etmiş ciğer, yorulmuş bir kalp. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Ayakların titrer, belin bükülür. Damarlardan sıcak kanın çekilir. Saç, sakal ağarır, dişler dökülür. İhtiyarlık başa geldiği zaman. İşin en kötüsü, baston ile ayakların üç olur. Gittiğin o yerler artık hiç olur. Ula konuşsan suç olur, sussan suç olur. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur evde çocuklar. Eşin, dostun seni arada yoklar. Torunların alır, bastonu saklar. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Ax ah, nə çabuk keçir baharlar yazlar zaman ağışına uymuşuz bizler insan yaşlarının can yavrum ölümü gözler ixtiyarnıq başa gəldiyi zaman hələ biri ölüb ayrılınca eşindən öbürü də gitmək istər peşindən çıxaramaz xayalından düşündən ihtiyarlık başa geldiği zaman yaşlılara değil özel bu sözüm gençler de yaşlanır elbette kuzum senin de buruşur elin ve yüzün ihtiyarlık başa geldiği zaman dedenin lafını yabana atma doğruyu bırakıp eğriye sapma Günahlardan saqın, harama baxma. İxtiyarlığa başa gəldiyiniz zaman o cəlamu aleykum və rəhmetullah razı olsun vallahi də rəqzanlar.